Bir baktım radyoda böyle Tarkan Firuze çalıyor. İyi, güzel. Etrafta insan yok, araba yok, hiçbir şey yok. Birazcık böyle müziğin sesini açtım. Gidiyorum dümdüz yol. Baktım böyle şarkı güzel gidiyor. Bir yandan da ben eşlik etmeye başladım. Neydi, şarkıyı unuttum.
Firuze.
Yani Firuze de sözleri unuttum. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Burak Çağlayan. 2 yıl polis meslek yüksekokulu okudum. 3 yıl polislik yaptım. Son 2 yıl çalışırken bir yandan bilgisayar mühendisliği okudum ve 3 yılın sonunda, yani polislik mesleğimdeki 3 yılın sonunda istifa ederek bilgisayar mühendisliğine devam etme kararı aldım. Çevremden ve arkadaşlarımdan gelen sorular oluyor polislikle ilgili. Polislik gerçekten merak edilen bir konu ülkemizde. Ben de Türkiye'de polis olmak nasıl bir şey? Bunun videosunu çekmek istedim. Biraz yaşadığım olaylardan bahsetmek istiyorum. Bu yaşadığım olaylarda kullanacağım isimler, kişiler ve şehirler kesinlikle hayal ürünü. Hayal ürünü dediğim olaylar gerçek. Ama resmiyetten sıkıntı yaşamamak için böyle bir karar aldık. Kesinlikle isimleri, gerçek isimleri vermeyeceğiz. Emniyetin özel işleyişiyle ilgili bilgiler vermeyeceğiz. Sadece yaşadığım olayları anlatmak istiyorum. 15 yaşında bir genç arkadaşımızı düşün. Uyuşturucu madde çekmiş ve arkadaşını bıçaklamış. Bizim abiler ifadesini alıyor. Diyorlar ki oğlum niye bıçakladın çocuğu? Kendi arkadaşın. Çocuğun verdiği cevap şu abi. Abi vallahi ben bıçaklamadım ya. İnanmıyorsanız yanımdaki ejderhaya sorun diyor böyle. Yani bu çocuğa ne sorabilirsin? Bir tane daha böyle bu tarz bir olay vardı. Yine böyle 15-16 yaşında bir arkadaşımız uyuşturucu madde almış. Gecenin bir yarısı kafenin kapısını zorluyor abi. Kafenin içinde kimse yok. Kafe sahipleri bunu fark edip polisi arıyor. Biz de gittik olaya. Benim şef çocuğu gördüğü zaman anladı zaten olayı. Çocuk uyuşturucu madde almış. Çocuğa direkt sordu. Ne arıyordun kafede? Abi şarj aletimi arıyordum ben dedi. Arkadaşlarım içeride falan dedi. Tamam dedi, git bak al arkadaşlarından şarj aletini dedi. Çocuk da gitti kafenin kapısını zorluyor. İçeri bakıyor falan böyle. Ondan sonra geri geldi. Gitmişler abi. <laughs> İçeride yoklar dedi. Benim şef tamam dedi. Götürdük bunu karakola. İşlem yapacağız şimdi. Mecbur artık, şikayet var, kayıt var. İşlem yaparken ben böyle yanında oturuyorum. Benim şef de işlemlerini yapıyor, resmi işlemleri. Çocuk etrafına bakıp bir şey arıyor böyle. Ben de sordum ne arıyorsun diye. Abi sınav kağıdımı arıyorum dedi çocuk. <laughs> Gecenin 2:30. Sınav kağıdımı arıyorum dedi. Hangi sınav dedim, ne sınav? Ben de artık onun hikayesine ortak oluyorum. Ne sınav dedim. Din kültürü sınavı dedim. Başka sınav mı yok dedim. Din kültürü sınavı kağıdını arıyor çocuk. Sonra kemeriyle oynamaya başladı. Kemer dedim de eşortmanı var. Eşortmanın ipiyle oynuyor. Dedim ki ne yapıyorsun? Kemerimi düzeltiyorum dedi. Tamam kemer değil o diyorum bak. Eşortmanın ipi. Yok abi sen bilmiyorsun, kemer bu diyor. Dedim eyvallah. Böyle insanlara ne sorabilirsin? Böyle insanlarla karşılaşıyorsun. Yani uyuşturucu madde, buradan kamu spotu geçelim. Dostunuz değildir. Sizi ailenizden, <laughs> arkadaşlarınızdan uzaklaştırır. Böyle birkaç tane not aldım önüme. Çünkü çok fazla hikaye var. Unutuyorum. Olayların sırasını karıştırıyorum.
Yaya geçidi mevzusu var. Çalıştığım şehirde resmi, görevliyim. Bir tane vatandaş yaya geçidine araba koydu. Ben de en çok dikkat ettiğim konulardan biri, farklı birimlerde bile çalışsam yaya geçidi sonuçta. Çocuklar kullanıyor, engelli vatandaşlar kullanıyor, yaşlı insanlar kullanıyor. Adama dedim ki beyefendi burası yaya geçidi, lütfen aracımızı bulunduğu yerden kaldıralım. Adam bana yaya başka yerden geçemiyorum dedi. Adamla 30 saniye bakıştık. Gerçekten mi söylüyor diye baktım ben. Adam ciddi ciddi söylüyor. Sonra dedim ki aracı kaldıracak mısın, ceza mı yazayım? Makbuzu çıkarınca mecbur aracı kaldırmak zorunda kaldı tabii. Daha sonra benim bir hikayem var. Firuze. Bu meşhur hikaye. Yine çalıştığım şehirde sabahın 6.30'unda ben değişime gidiyorum. Aracı teslim edeceğim. Beni evime bırakacaklar. Benim görevim bitti. Gidiyorum. Zaten o gün de gece bayağı yoğun geçti. Stresli geçti yani. Bir baktım radyoda böyle Tarkan Firuze çalıyor. İyi güzel. Etrafta insan yok, araba yok, hiçbir şey yok. Birazcık böyle müziğin sesini açtım. Gidiyorum dümdüz yol. Baktım böyle şarkı güzel gidiyor. Bir yandan da ben eşlik etmeye başladım. Neydi, şarkıyı unuttum.
Firuze.
Yani Firuze de sözlerini unuttum. <laughs> Neyse şarkıyı bir yandan da ben söylüyorum. Söyleye söyleye gidiyorum. Ondan sonra telsiz böyle haşır huşur etti. Dedim ki Allah Allah ne oluyor? Radyoyu kıstım. Abi sabahın 6.30'unda şöyle ilikleyeyim onu. Amir benim çalıştığım ekip anons ediyor. Dinlemede dedim. Telsiz mandalı basılı kalıyor, dikkat edin dedi. Sabahın köründe bütün şehre Firuze dinletmiş. <laughs> Sabahın 6.30'unda. Başımdan böyle anılar geçti. Bunun gibi böyle üzücü, komik, değişik hikayeler var. Mesela bu Roman vatandaşlar diye tabir ettiğimiz vatandaşlar var. Oradan anons geldi. Benim yanımdaki abi de Karadenizliydi. Düşünün yani hikayeyi. Roman vatandaşlardan anons geliyor. Karadenizli bir şefle birlikte gidiyorum ve yeni memurum. Olay yerine gittik. Saat 11 falan. Her yer karanlık. Biz tepe lambalarımız yanık. Roman vatandaşların mahallesine girdik. Ve daracık bir sokak var. Biz zaten olay yerine gidene kadar gerçekten yardımcı olalım diye gittik. İnsan ayırma kesinlikle yok. Gerçekten yardımcı olalım diye gittik. Biz oraya gidene kadar tepe lambasını gören yanaştı böyle. Arabadan bir indik. Abartısız söylüyorum. Etrafımızda 50-60 insan var. Çoluk çocuk 50-60 kişi var. Laf anlatmaya çalışıyoruz. Biri oradan bağırıyor. Tamam seni dinleyelim diyoruz. Öbürü bağırıyor ben haklıyım beni dinleyeceksiniz. Onu dinliyoruz. Öbürü başka yerden bağırıyor. Ortalık karışık, kimseyi dinleyemiyoruz. Çocuklar falan arabayı inceliyor. Bizi inceliyorlar. Silaha bakıyorlar. Ben dedim nereye geldim Allah'ım. Yeni memurum bir de olaylardan haberim yok. Ne yapacağımı da bilmiyorum. En son benim şef aldı megafonu eline. O ara orada yaşayan büyükleri, yaşlıları. Abi dedi bunlar akraba zaten. Bunlar anlaşırlar 5 dakikaya. Siz gidin boşuna şey yapmayın falan dedi. Başka anons da geldi. Benim şef megafonu aldı. Durun be dedi. Aracı ileri alayım geleceğim dedi. Tabii bunu Karadeniz şivesiyle dediğini düşün. Aracı azıcık ileri çekeyim, yolun ortasında kaldık biz geleceğiz falan filan dedi. Araca bindik. Direkt kaçtık oradan. <laughs> Yarım saat sonra geldik. Olay molay yok. Gerçekten anlaşmışlar aralarında. Tekrardan bir kontrol etmeye geldik ama tepe lambalarımız sönük. Onu bir kere ders edindik yani. Türkiye'de yaşıyoruz ve çok farklı insanlarla çalışıyoruz. Çok farklı insanlarla yaşıyoruz. Mesela kadın sürücülere ben yanlış anlamasın kimse ama çok farklı gözle bakıyorum. Çünkü bir polis karşında şöyle duruyorsa ne demek bu? Dur demek. Bir de sana yer gösteriyor böyle. Hani bu tarafta dur diye. Kadın sürücüler son sürat üzerimize geliyor ve tam bizi ezmeden önce frene basıyor. Böyle bir sıkıntı var. Kendimi kaldırma zor attığım çok oldu. 1-2 değil, bayağı bir denk geldi böyle olay. Ve frene basıp beni geçip durduktan sonra şöyle bana bakıyor.
Ne oldu memur bey diyor. Ya bir şey olmadı. Uygulama yapıyoruz sadece. Bu kadar panik olmanıza gerek yok. Uygulama yapıyoruz ve oradan bir sürü insan geçiyor. Beni neden durdurdunuz? Kendisinde direkt böyle bir suçluluk psikolojisi oluyor. Ama önümüze gelen aracı durduruyoruz biz. Yani kim olduğunu bilmiyoruz. Kim olduğuna bakmıyoruz da. Herkesi durduruyoruz. Trafikte çalıştım bir süre. Farklı birimlerde çalıştım. Ceza yazdığım BMW de vardı. Tofaş da vardı yani. Hiçbir şekilde insan ayırt etmiyoruz. Motorcunun biri vardı. Bir gün yine görevdeyiz. Yine resmiyiz. Yine çalışıyoruz. Tam böyle kavşakta önümüzde bir araba var. Biz arkasında durduk. Bir tane motorcu var. Trafik ışığının süresi de yani kırmızı ışığın süresi de 70 saniye. O kadar uzun olması da ayrı bir hikaye de. Adam böyle önümüzde duruyordu. Biz de arkada çaprazdayız. İndi motordan güzelce. Plakasını söktü. Tabii biz o ara plakasını not aldık. Ne olur ne olmaz diye. Plakasını söktü. Bastı gaza. Devam ediyor. Tabii arkasından şöyle bir ses. 01XY 312. Gördük gördük. <laughs> Direkt zaten yolun ortasında durdu böyle kavşakta bir bakıyor. Nereden geldi ses diye. Duracak mı devam edecek mi diye bekliyoruz. Dursaydı geri gelseydi gerçekten yazmayacaktık. Ama devam ettiği için yazmak zorunda kaldık. Şu an videolarda ilk video olduğu için biraz gergin gibiyim ama normalde muhabbet eden bir tipim var herhalde dışarıdaki. Genelde bir şey sorulacağı zaman o kadar polisin arasına gelip bana sorarlardı özellikle. Mesela sabahın köründe bir tane etkinliğin provası var. Bir resmi tatil var. Onun bir gün öncesinde provalar oluyor genelde. Provada adım başı polis var. Yani böyle 2 metrede bir polis var. O kadar polis arasından bir tane teyze geldi bana soru soruyor. Bu otobüsçüler diyor kapıları açık gidiyor genelde. Bunlara ceza yazıyor musunuz dedi. Yazıyoruz teyzeciğim dedim. Yok dedi ben görüyorum yazmıyorsunuz. Yazsanız da açık gidemezler. Ben hep görüyorum dedi. Ben emniyet müdürlüğüne şikayet ettim. Bununla ilgili bir şey yapılmadı dedi. Teyzeciğim dedim özellikle bak şikayet etmişseniz daha çok dikkat etmişizdir bize o konuya. Ki ediyoruz zaten yazıyoruz ceza. Yok dedi ben geçenlerde baktım yazmadılar. Aha bak bir tane geçiyor dedi. Ha bu kapatmış diyor böyle. Bir tane de geçerken gördü kapanmış o. Kadın CİMER'e kadar yazmış yani bu Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne kadar yazmış. Bu şehirde otobüs kapıları açık gidiyor diye. Oraya kadar sen nasıl ulaştın teyzem, nasıl bilgisayar kullanmaktır bu ya? Polis haftası diye bir hafta var böyle. Polis bayramı diye geçer. Polis bayramında en çok çalışanlar kimler? Dikkat ettiniz mi hiç? Yine polisler abi. Bu nasıl bayram onu bilmiyorum. Ciddi söylüyorum, polis bayramı oluyor. Bütün resmi insanlar oraya toplanıyor ve gene çalışan polisler böyle. Etrafta bir sürü bekleyen polis böyle. Etkinlik yapılıyor. Etkinlik alanında zaten her yer polis. Güya onlara etkinlik yapılıyor. Onlara bayram. Sanayinin içerisinden genelde anons geliyor. Araç kaydıranlar, tehlikeli kullananlar vesaire. Biz de orada olduğumuz belli olsun diye denk gelen bir iki tane aracı üfletip daha sonra işimize bakacaktık ki orada varlığımız, ağırlığımız belli olsun diye. Biraz daha düzgün, dikkatli kullansınlar diye. Tam biz girdik böyle önümüze bir tane malum araçlardan geldi. Malum araç. Tofaş.
Tofaş.
<laughs> Faça Şahin. Geldi direkt böyle önümüze. Güzelce durduracağız, üfleteceğiz. Eksiği varsa bile uyaracağız. Eğer uyarılacak bir şeyse uyaracağız. Mesela camları filmdir. Uyarıp plakasını not alıp gönderecektik. Hani kesinlikle iyi niyetli yaklaştık. Abi dur dedik, kaçmaya başladı. Bastı devam ediyor kaçmaya. Altı üstü üfleteceğiz. Alkol yoksa yazmayacağız. Bu bayağı kaçmaya başladı. Biz de peşinden, yanımda emekliliği yaklaşmış, yaştan emekliliği gelmiş bir abi. Hani emekliliği geçmiş, yaştan emekli olacak adam artık. Emniyet zorla gönderecek adam. Öyle bir abi var. Abi en son kapıya şöyle yapışmış bir vaziyette gördüm. Şöyle gidiyoruz artık.
Neyse bir yandan takviye ekip istiyoruz, bir yandan biz kovalıyoruz. Aracı en son bulduk. Bir de o ara olaylar falan vardı. Aracın plakası da yabancı. O şehirden değil. Baya böyle olaylar karıştı. Biz tam arabadan indik. Ver evraklarını dedim. Arabadan 5 kişi indi. Ver evraklarını dedi. Sen benimle nasıl konuşuyorsun dedi. Dedim evraklarını verecek misin? Bana dedi beyefendi diyeceksin, ben burada esnafım falan diyor. Beyefendi çok konuşma, evraklarını ver, evraklarını dedim. Bu evraklarını çıkardı. O arada sen benimle nasıl konuşuyorsun lan falan dedi. Benim o emekliye gelmiş güzide yaşlı abim, saçı başı beyazlamış abimi şöyle uçarken gördüm ben en son. Beyaz bir şey uçuyor burada böyle. Saçları sakalları beyaz. Yapıştı böyle yakasına. Sen de benim meslektaşıma nasıl lan dersin. Adamı sarsıyor. Diğer ekipler geldi, bizi ayırdılar. Normalde hiç ceza yazmayacaktık. Adamda alkol yok, bir şey yok. Cezasız kurtulacaktı ama ceza yazmak zorunda kaldık ve aracını bağlattırdık. Daha sonra adam isyan etmeye başladı. Sen bana daha önceden de ceza yazdın, durduk yere ceza yazıyorsun, o yüzden kaçıyoruz dedi böyle. Ben mi yazdım dedim. Evet sen yazdın dedi. Makbuzu gösterdim. Harbiden ben yazmışım. Benim imzam var. Benim sicilim var. Sonra olayı hatırlamaya çalışıyorum. En son hatırladım. Bir gün yine böyle sanayiden anons gelmişti. Biz de sanayiye girdik. O ara bir tane Tofaş kaydırarak böyle önümüze geldi. Direkt önümüze düştü yani. Biz de ondan sonra bunu kovalamaya başladık. Bir dükkanın önünde durdu. Arkasından biz durduk. Buna ceza yazacağız. Orada millet araç kaydırıyor. Siz bana burada ceza yazıyorsunuz. Ben burada balataları test ediyorum falan dedi.
<laughs> Yalan.
Adam <laughs> balata test ediyormuş. Bahanesi bu. Ve durduk yere ceza yazdınız dediği olay bu. Hatırladığım olay bu.
At yalan. At yalanı s**eyim.
<laughs> Biraz öyle oldu. Bir gün ya alkollülerden zaten asayiş ekipleri, trafik ekipleri çok çekiyor. Alkollü araç kullandığınız zaman zaten kendimdeyim gibi hissediyorsunuz ama ben kaç tane ölümlü kazaya gittim. Adam kaldırımdaki insanlara vurmuş. Kaldırımda bile yürüyemiyor insanlar alkollü sürücüler yüzünden. Bir gün yine resmiyim, yine resmiyim. <laughs> Yine çalışıyorum. Durmadan böyle çalışmakla geçti zaten ömrüm. Gençliğim böyle çalışmakla geçti. Yunus ekipleri var. Bu asayişin motorlu ekiplerine Yunus deniyor zaten. Yunus ekipleri gece saat 2 sıralarında anons ettiler. Bir tane alkollü sürücü aldık. Alkollü olduğunu düşünüyoruz. Bir gelip bakar mısınız diye. Biz de gittik. Baktık eleman sarhoş gibi yani kokudan anlıyorsun zaten. Bir tane Taunus, üniversite öğrencisi bir genç ve yanında kız arkadaşı, Sözlüm diyordu kendisi. Sözlümle beraber geziyorduk abi ben bir şey yapmadım falan diye. Yunus ekiplerinden dinledik önce olayı. Üstümüze sürdü diyor ya, ters şeritten geldi zaten kamyonun altında kalacaklar dedi, bizi ezeceklerdi falan dedi. Biz iyice olayı anladık. Daha sonra üfle diye alete götürdük. Dedik ki üfle kardeşim. Yok dedi abi üflemeyeyim ben zaten öğrenciyim, zor aldım bu arabayı dedi, bir tane Ford Taunus. Zor aldım dedi, kendi paramı biriktirdim aldım, şöyleydi böyleydi. Çocuğa üfletemiyoruz bir türlü. En son ikna ettik. Zar zor üflettik. Alkollü çıktı. Ehliyetini alacağız. Ceza yazacağız. Dedik ki alkolsüz olan yani sürücü ehliyeti olan arkadaşlarından çağır. Gelsinler arabayı teslim alsınlar. Yoksa bağlayacağız diye. Bu da arkadaşlarını aradı. Sonra bağırmaya çağırmaya başladı. Arkadaşları da geldi. Çocuğu ikna edemiyorlar bir türlü. Yani arabayı bindirip götürecekler. Bir türlü ikna edemiyorlar. Bindiremiyorlar arabaya. Çocuk bağırıyor, arabanın farını vuruyor, kırıyor. Ben de biliyordum ceza yazacağınızı falan.
En son baktık baş edemiyoruz. Bizim bir tane çok sevdiğim bir abi vardı. Gitti dedi ki kardeşim bak, çekti böyle köşeye. Evde dedi 1 kilo limon varım dedi. Yok abi dedi. Git bir yerden 1 kilo limon bul. Hepsini ye. Sonra git kan ver. Sonra yarın gider itiraz edersin dedi mahkemede. Harbi mi abi dedi. Binin binin arabalara binin. Herkes topladı gitti. Normalde arabaya binmeyen çocuk. Herkesi topladı, arabalara bindirdi. Direkt gittiler. O şekilde çocuğu bertaraf ettik. Aradan birkaç gün geçti. Benim merkezde bir yerde bir çiğ köfteci vardı. Oraya uğramıştım. Normal sivil yemek yiyorum. Çiğ köfteci abi dedi. Geçen manyağın biri geldi. Gecenin bir yarısı 1 kilo limon soruyor dedi. <laughs> Bizim eleman oraya gitmiş. 1 kilo limon aramış çocuk. Aradan birkaç gün geçti yine. Bu sefer o arkadaşı gördük. Arkadaş bizi gördü, uzaktan baktı bize. Biz ona baktık, gülerek geldi. Abi dedi çok özür dilerim, bugün kendimde değildim falan. Ama akıllanmış. O günden sonra denk gelmedik. Bir de bu elektrikli bisikletler var. Liseliler falan çok biniyor. Sivrisinek gibi gezip duruyorlar ortalıkta. Bir de ses sistemi falan takıyorlar. Sanarsın 5+1 ses sistemiyle Mercedes gidiyor. Ciddi anlamda kazaların birçoğu sessizliklerinden ve seri olmasından kaynaklanıyor. Bir de dikkatli sürmüyorlar sonuçta küçük arkadaşlar. Bir gün bir tanesi sağa sola bakıyor, kırmızı yanıyor ama çocuk geçecek belli. Beni de görmedi. Ben de gittim arkasından şöyle yakaladım ensesinden. Gel bakayım buraya dedim. Elektrikli bisikleti. Süre süre geliyor, anahtarını aldım. Süre süre geldi. Kaldırımda orada durdu. Evraklarını ver dedim. Kimliğini ver dedim. Abi kimliğim yok dedi. Nasıl kimliğin yok? Ya yanında taşımak zorundasın sen dedim. Tamam dedim. Sana ceza yazacağım ben dedim. Ama ailenden biri gelmesi lazım dedim. Kimliğini getirmeleri lazım dedim. Ya abi dedi ben kimden isteyeceğim falan. Dedim tamam isteyemezsen. O zaman ben sana yazayım ceza ama yazmadan önce 2 gün nezarette kalırsın. Bayağı korkutuyorum. Abi yok yazma, kimliğim şuralarda olacaktı falan dedi. Hani yanımda yok dedim. Bir de yalan beyandan işlem yapayım dedim. İyice korktu. Elektrikli bisikleti eliyle sürüyor. Ben de beraber bütün caddeyi 2-3 defa böyle gezdim. En son verdim ama verirken bak dedim benim de kardeşlerim var. Güzelce bineceksen veriyorum. Ama seni bir daha görürsem gerçekten ceza yazarım. Motorunu bağlarım. Bayağı anlattım böyle güzel güzel. Kaskını tak şöyle böyle bayağı güzel güzel anlattım. Sonra oturduk beraber çay içtik. Ertesi gün çalışıyorum. Kırmızı ışıkta biri bana korna öttürüyor. Bir döndüm. Bu çocuk. Kafasında kask var. Harbiden kırmızıda bekliyor. Abi, abi yapıyor. <laughs> Ufacık çocuk ya. Ama çok sevinmiştim. Ne kadar inatlaşırsan o kadar onlar da seninle inatlaşıyor. O yüzden böyle biraz suyuna gidiyorsun. Mesleğe ilk başladığımda yüzümde tüy bile yoktu. Sakal bile yoktu. Bir gün akşam görevden çıktım, eve gidiyorum. Teyzenin bir tanesi yanında torunu var. Torununa şey dedi. Bak dedi yaramazlık yaparsan seni polis amcaya veririm falan dedi. Amca dedi bir. Seni yaramazlık yaparsan veririm dedi iki. Zaten yorgun gün geçiriyorsun. Hani günün çok yorucu geçiyor. Tam eve giderken döndüm şöyle. Ya ablacım dedim. Hani teyze de demiyorum, abla diyorum. Ablacım dedim bak polislerden çocuğu böyle korkutuyorsunuz. Daha sonra polis taşlıyor dedim. Abla şöyle bir durdu düşündü. Bak dedi polis abim eve gidiyormuş falan dedi. Böyle şakaya çevirmeye başladı olay abi. Olay bir anda böyle tersine döndü. Çocuk şaşırdı böyle. Hangisine inanacağım ben? Sorularınız varsa sorularınızı alabiliriz.
Limon işe yarıyor mu?
Yok yaramıyor. <laughs> Limon.
İyi bu işe yaramıyor ya.
Gerçekten öyle.
Bir sürü şey var, hikayesi var. Şu işe yarıyor, bu taktik yarıyor falan, hiçbiri yaramıyor abi. Bir tane adam bizim alkolmetreyi neredeyse alt üst etti adam. Polis uygulamasına takılıyor, alkollü. Koku almasın polisler diye ağzına yüzüne kolonyayı, parfüm boşaltıyor. Zaten havadaki partiküllerden alıyor.
Salak.
Adam <laughs> yaklaşık 304 promil çıkıyor, bizimkiler şaşırıyor. 100 promilin üstünde çıkanlar şeker gibi. Adamlara anlatıyorsun güzelce. Alkollü de olsa güzelce anlatmak zorundasın. Güzelce anlatıyorsun, götürüyorsun. Burayı da imzalar mısınız? Şundan yazdık, bundan yazdık. Adamlar sessiz sakin imzalıyor. 100 promilin üstü. 50 promil sınır ya. 50 promil ile 100 promil arasında çıkanlar olay çıkarıyor. Bağırmalar, çağırmalar. İçiyorsan bin taksiye git. Kendimdeyim zannediyorsun ama gözün bir şeye dalıyor. Bir olumsuz bir şey oluyor. Kaza yapma ihtimalin çok yüksek. Bu kadar güldük, eğlendik. Ben yaşadığım üzücü olayları da anlatmak istiyorum. Çünkü hep böyle komik olaylar geçmiyor başınızdan. Benim 17 Nisan 2016'da özel harekatçı sınıf arkadaşım Sinan Kunduracı şehit oldu. O şehit olduktan bir hafta sonra yine çalışıyoruz, uygulama yapıyoruz. Alkollü bir adama denk geldik. Adam başladı, vatan millet Sakarya'ya gidiyor. Biz vatanı seviyoruz, polisi seviyoruz, askeri seviyoruz, milleti seviyoruz. Biz de güzelce açıklıyoruz, bak ne güzel. Herkesi seviyorsun, vatansever bir insansın. Alkollü kullanmaman gerekiyordu, ceza yazacağız. Adamı güzelce açıklıyoruz böyle. Adam hala böyle anlatıyor, anlatıyor, onu seviyoruz, bunu seviyoruz falan. Biz o ara cezayı yazdık. Tam adama imzalatacağım. Şöyle ceza makbuzunu götürdüm. Şuraya imzalar mısınız diye. Adam Doğu'da sizin kafanıza sıkıyorlar, iyi yapıyorlar. Bak arkadaşım şehit olmuş. Üzerinden bir hafta geçmemiş. Ve adam bana bunu söylüyor. O an beynimden aşağı kaynar sular indi. Ceza makbuzunu fırlattım. Bunu söylemekten çekinmiyorum. Ceza makbuzunu fırlattım. Adamın direkt yakasına yapıştım. Sen ne biçim konuşuyorsun dedim ya. Orada benim abilerim, kardeşlerim şehit oluyor. Siz dedim. Sen ne biçim konuşuyorsun dedim. Bak normalde hiçbir şekilde insana hakaret etmiyoruz çalışırken. Yani ben etmedim şahsen. Ama o gün hayatımda ilk ve son defa birine hakaret ettim çalışırken resmi şekilde. Adamın yakasına yapışıp ne biçim konuşuyorsun sen ya? Orada benim abilerim, kardeşlerim şehit oluyor siz diye bağırdığımı hatırlıyorum. Bir de komiser ve diğer polis arkadaşlarım beni ayırdığını hatırlıyorum. Burak ne yapıyorsun, mobese var diye. Orada ayırmasalar çok kötü şeyler olabilirdi. Adamı zar zor arabaya bindirip gönderdiklerini hatırlıyorum bir de. Bir an gözüm karardı yani. Bu tarz olaylarla da çok karşılaşıyoruz. Adam ne söylediğini bilmiyor, ne anlattığını bilmiyor. Bir sürü yalan atan var, hikaye anlatan var. Yok annem hastaydı, şu oldu, bu oldu. Belki gerçektir, gerçek olanlar var görüyoruz ama bir sürü böyle duygu sömürüsü yapanlar oluyor. O yüzden karar vermek çok zorlaşıyor bazen. Gece gündüz çalışıyorsunuz. O konuda hiçbir çekinceniz olmasın yani. Gece kalkıyorsun, görev. Yatıyorsun, yine görev. Görevin saati yok, günü yok. Kutsal bir görev, kesinlikle çok güzel bir görev. Kutsal bir meslek. Ama birazcık yorucu. Karar size kalmış.